Çöl Kaplanı Fahreddin Paşa ve Unutulmaz Müdafaası. Medine'yi çekirge yiyerek müdafaa eden kahraman Fahreddin Paşa, kutsal emanetleri İstanbul'a getirerek İngilizlerden kurtardı. Çöl Kaplanı lakabıyla anılan Fahreddin Paşa'nın hayatı ve İngilizlerden kurtardığı emanetlere dair bir video hazırladık. Asıl adı Ömer olan Fahreddin Paşa Rusçuk'ta doğar. Soyadı kanunundan sonra Türkkan soyadını alır. doksan üç Harbi'nden sonra ailesiyle birlikte İstanbul'a gelen Ömer Fahrettin, bin sekiz yüz seksen sekizde Harp Okulu'nu, bin sekiz yüz doksan birde Erkan-ı Harbiye'yi bitirir ve kurmay yüzbaşı olarak orduya katılır. Balkan Savaşı sırasında Çatalca savunmasındaki başarısıyla Edirne'nin geri alınmasında rol oynar. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı'na girdiği vakit Miralay rütbesiyle dördüncü Ordu'ya bağlı on ikinci Kolordu Kumandanı olarak Musul'da bulundurulur. Kasım bin dokuz yüz on dörtte Mirlivalığa terfi ettirilir. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz on beşte on ikinci Kolordu'daki vazifesine ilaveten dördüncü Ordu Kumandan Vekilliğine getirilir. Bu sırada İngilizlerle anlaşan Mekke Şerifi Hüseyin'in isyana hazırlandığı haberinin alınması üzerine Fahreddin Paşa dördüncü Ordu Kumandanı Cemal Paşa tarafından yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on altıda Medine'ye gönderilir. otuz bir Mayıs'ta Medine'ye ulaşan Fahreddin Paşa, Şerif Hüseyin'in birkaç gün içinde isyan edeceğini Cemal Paşa'ya bildirir. Şerif Hüseyin ve dört oğlu üç Haziran bin dokuz yüz on altıda Medine çevresindeki demiryolunu ve telgraf hatlarını tahrip ederek isyanı başlatır. beş altı Haziran gecesi Medine karakollarına saldırır ancak Fahreddin Paşa'nın aldığı tedbirler sayesinde başarısız olarak geri çekilir. İngilizlerin desteğinde isyana girişen Şerif Hüseyin ordusuna karşı kısıtlı imkanlara rağmen yaptığı Medine müdafaası ile büyük takdir toplar. Kutsal emanetleri iki bin askerle İstanbul'a gönderir. Medine'nin etrafı isyancıların eline geçmeye başlayınca İstanbul hükümetinin Medine'nin boşaltılması talebine Fahreddin Paşa, Peygamberin kabrinin bulunduğu Medine'deki Türk bayrağını kendi elimle indiremem diyerek kabul etmez. Herhangi bir yağma ihtimaline karşı da tedbir olarak Medine'deki otuz parça kutsal emaneti iki bin askerin koruması altında İstanbul'a gönderir. Bir süre sonra etrafı tamamen kuşatılan Medine'de Türk orduları kuzeye doğru geri çekilmeye başlar. Etrafındaki Türk birlikleriyle irtibatı tamamen kesilen Fahreddin Paşa ise şehri savunmaya devam eder.
Mondros Mütarekesini dikkate almaz. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Osmanlı Devleti Mondros Mütarekesini imzalayarak Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiğinde mütarekenin maddelerine göre Fahreddin Paşa'nın da teslim olması gerekir. Kendisine Mondros Mütarekesini tebliğ için İstanbul'dan gönderilen elçiyi dikkate almaz ve Mondros Mütarekesi'nden sonra da teslim olmayarak yetmiş iki gün daha şehri savunmaya devam eder. Fahreddin Paşa yiyecek, ilaç ve cephanenin bitmesinden sonra kendi askerlerinin de ısrarıyla on üç Ocak bin dokuz yüz on dokuzda teslim olur. Böylece Medine'de dört yüz seneden beri süren Türk hakimiyeti sona erer. Fahreddin Paşa elindeki kısıtlı imkanlara rağmen aldığı tedbirler sayesinde Medine'yi iki yıl yedi ay savunur. İngilizler tarafından Türk Kaplanı ismi verilen Fahreddin Paşa, savaş esiri olarak önce Mısır'a daha sonra Malta'ya gönderilir. sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi birde Malta'da kurtulduktan sonra milli mücadeleye katılmak üzere Ankara'ya gelir. dokuz Kasım bin dokuz yüz yirmi birde T B M M tarafından Kabil Büyükelçiliğine tayin edilen Fahreddin Paşa, bin dokuz yüz otuz altıda Tümgeneral rütbesiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekliye ayrılır. bin dokuz yüz kırk sekizde de hayatını kaybeder.